Çok saygıdeğer Ekonomi Bakanımız, kıymetli ticaret müşavirlerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Yeni yılın sizlere ve ailenize iyilik, güzellik ve hayırlar getirmesini dilerim. Maalesef biz yeni yıldan büyük umutlarla yeni yıla girmişken bizi çok üzen haberlerle karşılaşıyoruz her gün. Dün bir polis noktasına yapılan saldırıda alçakça bir cinayet işlendi ve bir polisimiz şehit oldu. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Diğer polisimiz de yaralı, kendisine acil şifalar diliyoruz. Bugün biraz evvel belki de uzun vadeli küresel sonuçları olabilecek Paris'te bir saldırı gerçekleşti. Bir dergiye saldırganlar gelerek onun önündeki, şimdi ölü sayısı 12 kişi oldu. İkisi polis ve 10 kişiyi katlettiler. 9 civarında yaralı var. Tabii beni çok üzen bir şey, daha saldırı olur olmaz uluslararası haber ajansları saldırıyla ilgili cümleyi şu şekilde geçtiler. Dediler ki Hz. Muhammed'in karikatürlerini yayınlayan dergiye saldırı oldu ve şu kadar kişi öldü. Şimdi bu cümlenin bu şekilde kurulması bile hepimizi ilgilendiren bir şekilde çok olumsuz sonuçları olabilecek bir algı operasyonuna destek vermek anlamına geliyor. Nedir o algı operasyonu? Bu dergide Musevilikle ilgili, Hristiyanlıkla da ilgili çeşitli karikatürler, çeşitli yayınlar geçmişte yapıldı. Fakat 2011 yılında bir karikatür yayınlanmıştı. Bu karikatürün yayınlanması bütün Müslümanları, İslam dünyasını incitti. Hepimiz de bunu protesto ettik. Bu da bizim meşru hakkımızdır. Ama hiç kimse bunu yaparken şiddeti hoş görmedi, terörü hoş görmedi. Her zaman olduğu gibi o günden bugüne de şiddeti ve terörü lanetledik. Ama şimdi bu dergiye yapılan saldırının ardından bu kadar kişi ölmüşken, böylesine alçakça bir eylem gerçekleşmişken, hemen cümlenin şu şekilde uluslararası ajanslar tarafından kurulması, yani Hz. Muhammed'le ilgili karikatür yayınlayan dergiye saldırı yapıldığı gibisinden bir şey kullanması fevkalade yanlış bir algı operasyonudur. Yani İslam ve Müslümanlarla o saldırıyı gerçekleştiren, o alçakça cinayeti yapan teröristleri yan yana getirmek şeklinde olumsuz sonuçları doğurur. Bunun karşısında çok özenli bir dil kullanılması gerekir. Biz bu saldırıyı gerçekleştirenleri, kimlikleri ne olursa olsun, milliyetleri ne olursa olsun, bu saldırıyı ve bu saldırıyı gerçekleştirenleri kayıtsız şartsız açık bir şekilde lanetliyoruz.
Ve Fransız halkına başsağlığı diliyoruz. Paris'in ortasında, siz burada konferansta olduğunuz için görememişsinizdir. Bir sokağa saldırganlar geliyor. Görüntülere izlediğinizde, ben defalarca izledim. Hepiniz çok şaşıracaksınız. Son derece sakin bir biçimde oradaki insanları öldürüyorlar, güvenlik görevlilerini öldürüyorlar ve hiçbir telaş olmaksızın yine sakin bir biçimde oradan ayrılıyorlar. Yani son derece profesyonel bir eylem. Son derece profesyonel bir eylem. Bu dergi geçmiş yıllarda da protestoların merkezi haline gelmişti. Böylesine hassas bir yerde, böylesi bir profesyonel eylemin nasıl gerçekleştirildiği üzerinde daha çok düşünmek gerekecek, daha çok durmak gerekecek. Ama İslam ve Müslümanlarla bu saldırıyı gerçekleştirenleri ve bu eylemi yan yana getiren her cümle İslamofobiye hizmet eder. Yabancı düşmanlığına hizmet eder. Avrupalıların İslam dünyasına dönük olumsuz bir algıya sahip olmalarına hizmet eder. Zaten bu saldırıyı gerçekleştirenlerin amaçlarının da bu olduğu görülüyor. Yani buraya giderek böyle bir eyleme imza atmaları Avrupa çapında ve küresel düzeyde tıpkı 11 Eylül olaylarından sonra olduğu gibi İslam ve Müslümanlarla ilgili olumsuz algıyı ayağa kaldırmak, bu olumsuz algıyı daha da yükseltmek şeklinde bir tavır içerisine girdiklerini gösteriyor. Biz açık ve net bir şekilde söylüyoruz. Hepimiz teröre karşı bütün Avrupalı siyasetçilerle birlikte birlik ve bütünlük içerisinde olmalıyız. Bu birlik ve bütünlük içerisinde olurken bu saldırıyı gerçekleştiren teröristlerle ve terör eylemleriyle İslam'ı ve Müslümanları yan yana getiren cümleler kurmaktan kaçınmalıyız. Bunların dinleri, milliyetleri ne olursa olsun, bunların yaptıkları şeylerin İslam'a ya da Müslümanlara mal edilmesi gibi bir şeye kesinlikle göz yumamayız. Diğer bir nokta da şudur. Hz. Muhammed'in karikatürlerini yayınlayan dergiye saldırı oldu denildiği zaman birileri insanların zihnine şunu yerleştirmeye çalışıyor. Sanki birileri çıktılar ve Hz. Muhammed'le ilgili o karikatürlerin yayınlanmasına cevap olarak bu saldırıyı gerçekleştirdiler gibi bir zihinsel algı inşa edilmeye çalışılıyor. Hiçbir şekilde bunun herhangi bir şeyin cevabı olarak değerlendirilmesi, hele de Müslümanların ya da İslam'ın herhangi bir sembolünün kullanılarak bunun değerlendirmeye alınmasına biz göz yumamayız ve bunu meşru bir şekilde göremeyiz. Bunu yapanlar, bu özensizliği gösterenler aslında farkında olmadan Avrupa'yı Avrupa yapan medeniyet değerlerine de zarar veriyorlar. Bu şekilde yaptıkları zaman esasında Avrupa içerisindeki radikal siyasetlere daha çok güç vermiş oluyorlar. Radikal sağa daha çok güç vermiş oluyorlar. Oradaki aşırı gruplara, ırkçı gruplara daha çok güç vermiş oluyorlar. Bu da başlı başına aslında bu saldırı neticesinde kullanılan özensiz dilin Avrupa değerlerine zarar vermesi anlamına gelir. Bunu hep beraber değerlendireceğiz, hep beraber göreceğiz. Ama bir bakıma Avrupa'nın 11 Eylül'ü gibi değerlendirilebilecek bu olay karşısında bu özensiz dilin kullanılmaması gerekir.
Bu saldırıların İslam ve Müslümanlarla hiçbir ilişkisinin kurulmaması gerekir. Bir kere daha söylüyorum. Biz bu tip bir saldırıyı alçakça bir cinayet olarak değerlendiriyoruz ve bu alçakça cinayeti kayıtsız ve şartsız bir şekilde lanetliyoruz. Terörle mücadele konusunda bütün müttefiklerimizle işbirliği yapmaya devam edeceğiz. Terörle mücadelenin ne olduğunu en iyi bilen ülkelerden bir tanesi biziz. Daha dün ülkemizde polislerimiz bir terörist saldırıya muhatap kaldı. Bu konudaki hassasiyetlerimizin ne kadar yüksek prensiplere sahip olduğunu bütün muhataplarımız biliyor. Bu sebeple bu terör karşısında terörü gerçekleştirenlerin dini, mezhebi ya da milliyeti ne olursa olsun bunları mahkum etmeye ve lanetlemeye devam edeceğiz. Saygıdeğer misafirler, değerli müşavirlerimiz, kültür coğrafyasının ekonomiyle ilişkisi dolaylı bir ilişki değildir. Doğrudan bir ilişkidir. Soğuk Savaş'ın sona ermesinin ardından küreselleşmenin de etkisiyle devlet dışı aktörlerin daha fazla önem kazanmaya başlaması, yüksek siyaset konularının yanı sıra insan hakları, demokrasi, sağlık, ekoloji gibi diğer konuların da küresel politikaların gündemine yerleşmesi, yeni diplomasi formlarının ve yeni ekonomik ve kültürel ilişkilerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Söz konusu diplomasi alanlarından en önemlilerinden bir tanesi ekonomi diplomasi dediğimiz alandır. Bizim bakanlık olarak oluşturmaya çalıştığımız kültürel diplomasiyle ekonomi diplomasisinin birbirinin ikiz kardeşi olduğunu değerlendirdiğimizi belirtmek isterim. Dün Büyükelçiler Konferansı çerçevesinde katıldığım panelde büyükelçilerimizle kültürel diplomasi üzerine çok yararlı bir görüş alışverişi yapma fırsatı bulduk. Bugün de sizlerle kültürel diplomasinin ve insani diplomasi faaliyeti olarak konumlandırdığımız turizmin ticaret ve yatırım ilişkilerinin gelişmesine ve ekonominin diplomasisine katkıları hakkındaki görüşlerimi paylaşacağım. Yumuşak güç teorisyeninin kavramı hepinizin bildiği gibi Joseph Nye adlı bir düşünürdür. Joseph Nye, yumuşak gücün bir ülkenin kültürünün, siyasi ideallerinin ve politikasının cazibesine dayandığını belirtmiştir. Dolayısıyla kültür, yumuşak gücün en önemli unsurlarından bir tanesidir. Kültürel diplomasi ise karşılıklı anlayış geliştirebilmek için ülkeler ve halklar arasındaki fikir, bilgi, sanat ve kültürün diğer yönlerinin karşılıklı paylaşılması olarak tanımlanmaktadır. Kültürel diplomasinin temel amacı, hedef kitlenin ilgili ülkeyi daha yakından tanımasını ve anlamasını temin etmektir. Bu sayede o ülkeye ilişkin ön yargılar ortadan kalkacak, karşılıklı güven ve anlayış tesis edilecektir.
Ayrıca kültürün cazibesiyle hedef kitlenin kültürel diplomasi faaliyeti yürüten ülkeye yakınlık duyması, bu vesileyle de yanlış anlaşılmaların giderilmesi sağlanacaktır. Uzun vadede kültürel diplomasi, siyasi ve ekonomik ilişkilerin gelişmesine çok ciddi katkılarda bulunacaktır. Kültürel diplomasi kuşkusuz tek taraflı bir etkinlik değildir. Hedef kitle nezdinde yürütülen kültürel diplomasi faaliyetleri sonunda yalnızca hedef kitle başka bir kültürü tanımak durumunda kalmayacak, aynı zamanda anlamak ve başkalarına anlatmak imkanına da erişecektir. Bu meyanda bahsettiğimiz konu bir propaganda faaliyeti değildir. İki farklı kültür, toplum veya ülke arasındaki diyalog faaliyetidir. Bu yönüyle karşılıklı anlayışın ve barışın tesis edilmesine hizmet eder. Kültürel diplomasi aynı zamanda bir ülkenin bilimini, teknolojisini, yaşam standartlarını, zenginliğini, spordan sanayiye kadar rekabetçi gücünü gösteren bir güç projeksiyonu aracıdır. Böylece müttefiklere güven verme, rakiplere karşı caydırıcı gücü artırma etkisine sahiptir. Hazırlayıcı, koşullandırıcı propaganda aracı olarak da değerlendirilebilir. Doğrudan mesaj vermez, ancak merak ve takdir duygularını uyandırarak hedef kitleyi mesaj almaya hazır hale getirir. Böylece siyasi iletişimin öncü kuvveti olarak adlandırılabilir. Kültürel diplomasi hedef kitleyi aleyhte propagandaya karşı da bir nevi aşılamakta, hatta propagandanın etkilerini tersine çevirmektedir. İkna olmuş bir kitle, aleyhte propagandaya inanmadığı gibi yürütene karşı da olumsuz duygular beslemeyecektir. Kültürel diplomasi sadece seçkinlere hitap etmez. Sadece geleneksel büyükelçilik faaliyetleri de yapılmaz. Seçkinlerin ötesinde yaygın toplumsal katmanlara, o ülkenin bütün insanlarına ve çok geniş bir faaliyet ağıyla hitap etme imkan ve kapasitesini sağlar. Bahsettiğim hedefler doğrultusunda gerçekleştirilecek faaliyetler arasında akademisyenlerin, entelektüellerin, sanatçıların konser, konferans, sergi, festival ve benzeri faaliyetler kapsamında hedef ülkeleri ziyaret etmeleri, ilgili ülkelerde kültür merkezleri ve kütüphaneler açılması, üniversitelerde kürsüler kurulması, öğrenci akademisyen değişim programları, yabancı öğrencilere burs verilmesi ve buna benzer faaliyetler iki ülkeyi birbirine yaklaştıran siyasi ve ekonomik anlamda da diğer faaliyetlere öncü olabilecek zeminler oluşturmaktadır. Ülkemizin sahip olduğu demokratik deneyim, kültürel çeşitlilik, tarihi miras ve modern birikimi yumuşak güç unsurlarımızı tanımlamaktadır.
Bu çerçevede çok başarılı kültürel diplomasi uygulamalarımızın olduğunu sizlere ifade etmek isterim. Hepinizin bildiği, bulunduğunuz ülkelerde kurulmuşsa Yunus Emre Enstitüsü'nün her geçen gün yaygınlaşan kültür merkezleri vasıtasıyla yürüttüğü faaliyetler, çağımızın felsefi, siyasi ve sosyal alandaki tartışmalarına damga vuran Medeniyetler İttifakı girişimi, bakanlığımca birçok ülkede gerçekleştirilen kültür haftaları, kültür yılları, Türk filmleri festivalleri, dünyanın en fazla destinasyona uçan hava yolu olarak tanımlanan markamız durumundaki Türk Hava Yolları, TİKA'nın özellikle kültür coğrafyamızda yürüttüğü başarılı çalışmalar çok bilinen kültürel diplomasi faaliyetlerimiz olarak ele alınmalıdır. Bunların her biri birer kurum olarak, kültürel diplomasi markalarımız olarak dünyada Türkiye'nin imajına, Türkiye markasına olumlu katkıda bulunmaktadır. Ülkemize karşı ön yargıların yıkılarak lehimize bir algı oluşmasında, ülkemiz hakkında olumlu imaj ve algının artırılmasında kuşkusuz bu sene 100. yılını kutladığımız sinema sektörümüzün büyük bir katkısı olmaktadır. Yerli film izlenme oranları açısından son 5 yıldır Türk sineması Avrupa birinciliğini elde tutmaktadır. Bu olumlu trendin etkisiyle son yıllarda dünyanın önemli festivallerinde Türk filmlerinin elde ettiği başarılar ve ödüller artmakta, bu durum ise yumuşak gücümüze fevkalade önemli katkılar sağlamaktadır. Nitekim bakanlığımca desteklenen Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu adlı filminin 67. Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülüne layık görülmesi sinema sektörümüzün daha büyük bir ivmeyle yeni başarılara imza atacağının bir göstergesi olmuştur. Yine hepinizin bilmesini istediğim, bakanlığımın yürüttüğü Türk kültür, sanat ve edebiyat eserlerinin Türkçe dışındaki dillerde yayınlanmasına destek projesi, yani TEDA kapsamında 2005 yılından bu yana yerli eserlerimizi ve yazarlarımızı yabancı okurlarla buluşturmaktayız. Proje kapsamında 64 ülkeden 438 farklı yayın evine verilen desteklerle 435 yazarımızın 991 farklı eseri 59 dilde çevrilerek yayınlanmıştır. Ülkemizin yurt dışı tanıtımı görevini üstlenen Tanıtma Genel Müdürlüğümüz gündemindeki tüm projeleri kültürel diplomasi süzgecinden geçirerek değerlendirdiğimizi bilmenizi isterim. Bu çerçevede örneğin geçtiğimiz yıl edebiyatçı, ekonomist, köşe yazarı, genel yayın yönetmeni, rektör ve kanaat önderi konumundaki 100 Çinli entelektüeli ülkemizde ağırladık. Diğer önem verdiğimiz bir konu, din adamlarının, inanç adamlarının ülkemizi daha çok tanıması, bu çerçevede dinler arasındaki diyalog çalışmalarına daha çok katkıda bulunmaktır. İnanç turizmi faaliyetleri kapsamında da değerlendiriyoruz bu çalışmaları. Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Rusya'dan din adamlarının ağırlanması ve bunun öte farklı inançlara mensup kanaat önderlerinin ülkemizi doğrudan tanımalarını sağlamaya yönelik faaliyetler geçen yıl gerçekleştirilmiştir.
Tüm bu kültürel diplomasi faaliyetleri ülkemizin kuşkusuz cazibesini artırmaktadır. Bu sayede ticaret ve yatırım ilişkilerinin gelişmesine kalıcı katkılar sağlamaktadır. Herhangi bir ürün hakkında yaptığınız reklam, o ürünün çekiciliğini ancak belli bir süreliğine artırabilmektedir. Ancak eğer hedef kitlenizi kültürel yolları kullanarak cezbedebiliyorsanız, bir ürünü hiç reklama gerek duymaksızın hem de etkisi uzun süre devam edecek şekilde tanıtmak ve gündemde tutmak mümkündür. Yine kültürel diplomasi faaliyeti çerçevesinde değerlendirilen dil öğrenimi fevkalade önemli etkiler yaratmaktadır. İngilizce öğretiminde kullanılan kitaplarda yer alan mekanlar ilk fırsatlarda ziyaret edilmek istenmekte, yine kitaplarda geçen ürünlerse iç piyasanızda bulunmuyorsa dahi temin edilmeye çalışılmaktadır. Bu bakımdan Türkçenin öğretilmesine, Türkçenin bir kültürel diplomasi faaliyeti olarak dış dünyada daha çok işlevselleştirilmesine özel bir destek vermekteyiz. Az önce verdiğim örneklerle anlatmaya çalıştığım gibi kültürel diplomasinin ürünlerinin stratejik bir biçimde pazarlanmasının özel bir önemi vardır. Günümüz ekonomisinin en önemli unsurlarından biri markalaşmak olduğu için bunun kültürel diplomasiyle bağlantısı, kültürel diplomasi ticaret ilişkisinin tam merkezinde yer alması söz konusudur. Ülkemiz gibi artık ekonomisini daha üst noktaya taşımaya ve orta gelir tuzağına düşmemeye kararlı bir ülke için markalaşma stratejik bir önem taşımaktadır. Bir ülkeye yaptığım ziyaretlerden birisinde Afrika'da Türk malları için Avrupa kalitesi Çin fiyatına tabirinin kullanıldığını ve bunun adeta bir slogan haline geldiğini öğrenmiştim. Avrupa kalitesi Çin fiyatına sözü bir ülkenin kendi kendisine yapacağı olumsuz ve negatif markalaşmanın en çarpıcı örneklerinden bir tanesidir. Hedefimiz markalar yarattığımız gibi önemli markaları satın alacak kitlede Avrupa kalitesini Avrupa fiyatına Türkiye'de ürettiğimiz algısını yerleştirmektir. Avrupa kalitesi Çin fiyatına dediğimiz zaman kendi marka değerimize zarar vermiş oluruz. O sebeple herhangi bir ürünün dış piyasalara sunulurken onun kültürel çerçevesinin de yerli yerine oturtulması markanın kalitesi kadar büyük önem arz etmektedir. Markalaşma sayesinde ancak kâr marjlarımızın artması mümkündür. Aksi takdirde gittikçe artan küresel rekabet özel sektörümüzün kâr marjlarını her geçen gün azaltacaktır. Bu durum daha fazla çalışıp daha az kazanmamız anlamına gelecektir. Markalaşma süreci ise bu denklemi tersine çevirmenin tek yoludur. Burada kültürel diplomasi ve kültürel ögelerden yararlanmamız kaçınılmaz bir gereklilik olarak önümüzde durmaktadır.
Bu çerçevede biraz evvel Sayın Bakanımız da bahsetti, hepinizin de bildiği gibi Türk kültür ürünü kuşkusuz dünyanın her tarafına en çok kolay, kolay ulaşan Türk kültür ürünü dizilerdir. Orta Asya'dan Latin Amerika'ya, Balkanlardan Orta Doğu'ya kadar birçok ülkede büyük bir beğeniyle izlenen Türk yapımlarının ekonomimize mevcut ve olası katkısını dizilerden elde edilen telif gelirleriyle ölçmek doğru değildir. Maddi olarak ölçülemeyen katkılarının yanı sıra Türk diziler insanımızın daha çok tanıtılmasına, turizmimize ve ticaretimize de çok büyük katkı sağlamaktadır. Dizilerin geçtiği mekanları görmek isteyenler yeni tur güzergahlarının oluşmasını sağlamışlardır. Ve bu Türkiye'nin bir insani diplomasi faaliyeti olarak kendisinin hikayesini anlatmak için de değerlendirdiği turizm potansiyelimize büyük katkı sağlamıştır. Nitekim 2014 yılında İstanbul'u ziyaret eden misafir sayısı 2013 yılına göre %13,1 artışla 11 milyon 842 bin olmuştur. Ayrıca tıpkı Hollywood örneğinde olduğu gibi sevilen dizi karakterlerinin tüketim tercihlerinin farklı ülkelere yaptığımız ihracatları doğrudan etkileyecek bir imkanı bize ürettiğini belirtmek isterim. Bu sebeple Türk sinema sektörü ve Türk dizi sektörüyle ekonomik faaliyette bulunan ya da ekonomi dünyasını ilgilendiren kurumlarımızın çok daha yakın bir ilişki içerisinde olmasının gerektiği de açıktır. Yine başarılı kültürel diplomasi uygulamaları ülkemizde kurulan ticari bağların ve yatırımların artmasının sürekliliğini sağlaması bakımından da önemlidir. Farklı ülke vatandaşları arasında karşılıklı anlayış ve güvenin oluşmasını sağlayacak iş ilişkileri kurulması için gerekli olan olumlu atmosfer kültürel ögeler üzerinden çok rahatlıkla kurulabilmektedir. Yine kültürel diplomasinin çok önemli parçası olan dil öğretimi, ilgili ülkelerde iş yapmak isteyen müteşebbislerimiz açısından stratejik öneme haiz bir unsurdur. Yunus Emre Kültür Merkezlerine veya farklı dil okullarına giderek, hatta sadece Türk dizilerini ve filmlerini seyretmek suretiyle Türkçe öğrenen yabancılar, iş adamlarımızın ihtiyaç duyduğu istihdam gücüne de katkı sağlamaktadırlar. Böylece yurt dışında faaliyet gösteren firmalarımızda görev alabilecek, Türkçeyi ve Türk kültürünü bilen eleman bulunabilmesi de bu sayede mümkün olmaktadır. Size bakanlığımızın ana faaliyet alanlarından bir diğeri olan turizmle de ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Dünyada ve çevremizde yaşanan tüm ekonomik belirsizliklere rağmen ve yakın coğrafyamızda neredeyse 9'a yakın ülkenin yönetilemez hale gelmesine rağmen dünyanın en çok ziyaret edilen 6. ülkesi olma başarısını koruyoruz. Ülkemize gelen yabancı ziyaretçi sayısı 2013 yılında bir önceki yıla oranla %10'luk bir artışla gerçekleşti ve 35 milyona yakın kişiye ulaştı.
Turizm gelirimiz ise %11.3 artışla yaklaşık 32 milyar dolar seviyesine yükselmiştir. Kısa vadede ülkemize yönelik ziyaretçi trafiğinin daha da canlandırılması, uzun vadede ise yurt dışındaki hedef pazarlarımızda sahip olduğumuz imajın korunması, turizm ürünlerimizin uluslararası pazardaki rekabet gücünün artırılması ve ülkemizin turizm gelirlerinden daha fazla pay alarak daha fazla döviz girdisinin sağlanmasını hedeflemekteyiz. 2013 yılında turizm gelirlerimiz ihracat gelirlerinin %21.3'ünü oluşturmuş ve dış ticaret açığımızın %32.4'ünü karşılamıştır. Bununla birlikte turizmi sadece ekonomik bir faaliyet olarak görmemeliyiz. Aynı zamanda bir insani diplomasi faaliyeti olarak konumlandırmalıyız. Turizm, ülkemizin ve insanımızın birinci elden ve en doğru biçimde tanınmasını sağlayan en büyük imkan ve kapasitemizdir. Böylece ülkemize karşı ön yargılar kırılmakta ve ticaret ve yatırım ilişkisi açısından da olumlu yargıların ortaya çıkmasının ve bunların sürekliliğinin korunması sağlanmaktadır. Kültür ve turizmin ekonomik ilişkilere katkıları olduğu gibi kuşkusuz ticari ve ekonomik ilişkilerin de kültürel ilişkilerin ve turizmin gelişmesine çok önemli katkıları vardır. Örneğin Türkiye ile iş yapan şirketler yurt dışında gerçekleştirilen kültürel faaliyetlerimizin destekçisi olmaktadır. Ülkemize yabancı yatırım çekilmesi, turizm sektörünün büyümesi için gerekli sermayenin sağlanmasına da katkı sağlamaktadır. Bu nedenle özellikle ticaret müşavirlerimizin faaliyetlerini yürütürken kültür, turizm, ekonomi ve dış politika alanları arasındaki simbiyotik bir ilişkinin olduğunu sürekli akıllarında tutmaları ve bu ilişki çerçevesinde faaliyetlerini konumlandırmaları verdikleri emeğin daha çok karşılık bulmasını sağlayacaktır. Sizlerin çalışmaları kültür ve tanıtma müşavirlerimizin faaliyetlerine katkı sağlayacak, bize bağlı müşavirlerimizin etkinlikleri de sizlere yeni imkanlar sunacak ve yeni kapılar açacaktır. Ülkemizin son 12 yılda yaşadığı ekonomik mucizenin ortaya çıkmasında en büyük emeği geçen unsurlardan bir tanesinin sizin yaptığınız faaliyetler olduğunu biliyoruz. Sizler yurt dışında yaptığınız bu temsilcilik görevi vasıtasıyla bu ekonomik başarının ortaya çıkmasındaki gizli kahramanların önemli bir bölümünü teşkil ediyorsunuz. Bu sebeple bir kere daha hepinize teşekkür ediyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum ve başarılar diliyorum.
Sayın Bakan Yardımcımız Kültür ve Turizm Bakanımıza hediye takdim ediyorlar. Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ömer Çelik'e çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli katkıları için saygıyla selamlıyoruz.